Aslında bu böyle tek tipleşmeye gidiyoruz ya da işte sürekli yankı odaları bize kendimizi gösteriyor falan. Bir yerden sonra bu gördüğüne inanmak da var.
Post-truth.
O gördüğüne inanmak.
Bu korkunç bir şey bu adam.
Şimdi şöyle bir şey var. Biri bizi gözetliyor ya.
Hı hı.
O da mesela bana başka bir dünya değil yani işte eyvah her yer kamera oldu, herkes telefonum mu dinleniyor falan. Gerek yok bu paranoya. Biri bizi zaten hep gözetliyordu.
Hı hı.
Biri bizi gözetlemediği zaman da inanç sistemlerine bak, hepsinde biri bizi gözetliyordur.
Hı hı. Tamam, en tepede birisi gözetliyor.
Yani Allah var falan diye böyle şey yaparsın.
Hı hı.
Biri mutlaka gözetliyordur. Kendine bir çeki düzen veriyorsundur. Şimdi şu an niye paranoya içine girdik?
Hı hı.
Onu bilmiyorum. Mesela o biri gözetleyen birinin kim olduğu ne kadar önemli, ben ona da karar veremedim. Yani işte şimdi davranışlarımızı, tüketici davranışlarını mesela takip etmeliyiz. Şimdi Big Data sonuçta yine biri bizi gözetliyor sonucu.
Hı.
İşte tüketici kendi isteğiyle bütün bu arada verileri de veriyor. Yani silahta dayamadı kimse sana.
Veriyor bu arada. Kimse dayamadı bile Cambridge Analytica rezilliğinden sonra da kimse Facebook'ta terk etmedi. Yani dolayısıyla ah nasıl yapar bunu dediler. Ama hiçbir şey değişmedi. <laughs> Dolayısıyla biz evet iznimizi gönüllü olarak bırakma gibi bir durumumuz kesinlikle var. Zaten gönüllü olarak bırakıyoruz ki Facebook'taki skandal şu. Açıktı zaten platform, isteyen indirebiliyordu. Ben de girsem kendim de indirebilirdim data analistlerimle birlikte. Dolayısıyla görüyorlar Cambridge Analytica'nın datayı aldığını. Uyarıyorlar yazılı olarak bu datayı siliniz diye. Onlar da sildik diye dönüyorlar ve silmiyorlar tabii ki.
Hı.
Ve bu skandal ve bu Amerika'nın seçimlerini bu data üzerinden Trump kazandı mı kazanmadı mı tartışması devam ediyor.
Tabii.
Bu kadar büyük bir skandal, bu kadar büyük bir skandal üzerine ama kimse gitmedi. Dolayısıyla biri bizi gözetliyor noktasında ne kadar tepkiliyiz, bu gerçek bir tepki mi ondan emin değilim ama hiç senin gibi düşünmemiştim. Aslında inanç sistemlerinden gelen bir gözetleme durumu var. Dolayısıyla bu gözetlemeyi düşündüğümüz kadar ters bir şey gibi görmüyor olabiliriz derin bilinçaltımızda. Bak hiç böyle düşünmedim, bunu kullanacağım bu arada konferanslarımda bundan sonra izninle.
Hı. Kullan kullan. <laughs>
Evet ya, gözetleme bizim çok normal hayatımızın çok derin kodlarında var. Daha dini şeylerde gelir. Onun için herkes konuştu ama kimse aslında bu gözetlemeye pek bir şey de demedi Facebook'ta.
Demedi, evet.
Instagram'da da kimsenin bir şey dediğini düşünmüyorum.
Belki yadırgamamıştır işte böyle bir.
Ama onu şeye bağlayacağım. Bu post-truth'a nasıl gidiyor? Post-truth dediğimiz gerçek hakikat ötesi. Yani hiç olmayacak şeylere nasıl bu kadar kolaylıkla inanıyoruz noktasına gerçekten şu anda hiç kimse çözemiyor. Yani <laughs> dünyanın en absürt şeylerine bu kadar kolaylıkla paylaşması insanların ve buna bu kadar kolaylıkla inanıyor olması çok şaşırtıcı. Neden acaba bu yankı odalarına kapandıkça yani bu bir konfor mu veriyor insana? Dolayısıyla hep aynı şeyleri, hep şöyle söyleyeyim, inandığın şeyleri, senin inandığın şeylere benzer şeylere inanan insanlarla paylaşmak kolay.
Çünkü pozitif tepki alıyorsun. Dolayısıyla doğru ya da yanlış bir şey paylaşmanın şeyi yok. Bir hesabı yok. Kimse hesap sormuyor sana. Çünkü senin paylaştığın içeriğin gerçek dışı olduğunu seninle aynı düşünen kitle görse bile sana çok ağır bir tepki vermiyor. Dolayısıyla yankı odasında olduğu için çok rahatlıkla bunu paylaşabildiğin için gerçekliğini kontrol etme ihtiyacı duymuyorsun ve paylaşıyorsun. Kuvvetli ihtimal arkasındaki sebep bu. Eğer yankı odalarında kapalı olmasak ve paylaştığımız içeriği sorgulayacak karşı taraf cenah daha çok görse daha çok tepki gösterecek ve bunun senin için bedeli yüksek olacak. Yani bedeli bedeli anlamda.
Evet, evet.
Beğeni beğenmeme, eleştirilme, hatta tepki ya da linçe kadar giden kötü şeyler.
Tepki.
Dolayısıyla bunun için bu kadar rahat paylaşabiliyoruz. Çünkü yankı odalarında kapalı olduğun zaman seni takip eden, seninle aynı düşünen ve içeriğini gördüğün insanlar seninle aynı düşünen insanlar olduğu için kuvvetli ihtimal senin paylaştığın şeyin yalan olduğunu bilseler bile öyle çok bir ağır tepki vermiyorlar. Çünkü aynı cenahta olduğunu hissediyorlar. Ama bunun problemi şu, çok gerçekten kopuyorsun. Çok böyle şey oluyorsun. Şimdi biraz politikte konuşalım mı? Yani konuşalım tabii.
Tabii.
Yani iktidarlar gelir gider ya. AK Parti gelir yarın gider, AK Parti yarın gider.
Tabii tabii.
Ama biz
Hele bizim ülkede en muhteşem istikrar, istikrarsızlık yani.
<laughs> ama bu ülkede bu ülkenin insanı kalır. Dolayısıyla bu ülkenin bu kadar ayrılması, bu kadar kendi yankı odalarında yaşaması, karşı taraftan hiç birbirini görmemesi, hiç anlamaması o kötü olan. Onun dışında bu iktidar gelir, bugün vardır, yarın yoktur.
Evet.
Başka iktidarlar gelir. Emin ol gelen iktidarlar da başka korkular getirir. Hiç değişmez.
Tabii.
Yani günün sonunda biz endişeli modernleriz ve bizim tek özelliğimiz sürekli endişeli olmamızdır. Ama sonucu şöyle kötü oluyor bu post-truth'un. Çok böyle gerginleşen ve daha da ayrışan bir toplum. Yarın öbür gün bu iktidar gider, bu dertler kalır, bu acılar kalır. Birbirini anlamayan, birbirinden kopmuş toplum kalır. Ülke için asıl acı olan o.
Hı hı.
Yani bu birbirimizin kendi cenahlarında yaşayıp birbirimizi beğenmemiz, karşı tarafı hiç anlamamız. Yarın öbür gün iktidarlar değişir, gider gelir. Ama bizim bu kadar ayrı durmamız, birbirimizden bu kadar yani habersiz olmamız, farkındalığımızın bu kadar düşük olması tabii ki acı. Çok sıkıcılığın dışında az evvel sıkıcı demiştik yani hafif tabirle. Ama sadece sıkıcı değil, acı bir taraftan ya.
Acı acı.
Karşı tarafı hiç görmüyoruz. Yani.
Tabii. Hep bir ötekileştirme, ötekileştirme zaten bir yere götürmez.
Ve bu gidişle de kalıcı olacak biraz Dolunay ya. Yani biraz öyle, biraz öyle kalıcı olacak.
Öyle mi düşünüyorsun?
Çünkü bu kadar birbirimizi görmediğimiz bir dünyanın bir etkisi mutlaka olur. Yani TikTok dediğim zaman ben kendi dünyamdaki cenahımı kimse bilmiyor. Kimse görmek istemiyor ama 28 milyon kişi indirmiş. TikTok'u dünyada en çok indiren 3. ülkeyiz.
Facebook'ta da fena değildik kullanımda.
Türkiye'de aynen app'ler arasında en çok indirilen 5. app'miş. Şimdi bu kitle devasa bir kitle ve biz bu kitle hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Ve ilk defa farkına vardık ve şok olduk.
Hiç seyrettin mi öyle şeyleri, içerikleri?
İzledim. Çok ciddi şeyler de var.
Sürekli
Hani nişanı da çekmiş falan, o da var.
sürekli boyun kırıyorlar.
Şaka yapmalar var.
Sürekli boyun kırıyorlar. Sürekli bir aldatma şeyleri var. Mafyacılık var. Bir de bu aralar kangallar var. <laughs> Sürekli kangal paylaşıyorlar.
Aa.
O kangal, bu kangal.
Allah Allah.
Bu kadar kangal. Bu arada Sivas'ta <laughs> yine Sivas'ta nasıl bağladı bu meseleyi bilmiyorum ama bir de kangalları çok sevdiklerini anladım.
Sivaslılar girdi yine.
Ama şunu anlıyorum ki mesela şunu sürekli sorguluyorum şu aralar. Niye sürekli boyun kırıyor bu çiftler? Bu arada boyun gerçekten kırmıyorlar. Böyle şey yaklaşıyor öyle. Şak diye yapıyor, o düşüyor.
He.
Acayip bir drama videoları var.
Evet.
Yani niye bu insanlar sürekli boyun <laughs> kırıyorlar onu anlamak zorundayım ben.
Ben şeye çok ilginç bulmuştum. Kapı çalıyor.
Hı-hı.
Kapı açılıyor.
Sen boyun mu kırıyor?
Baba geliyor. Boyu kırıyor. <laughs> Boyu.
<laughs> Sonra hoşça kal diyor. Yani anlamsız boyun kırıyorlar.
Değil mi? Böyle füzyon bir senaryo olabilir aslında. Baba geliyor. Alışveriş torbaları.
O benim kocam.
Terlikler veriliyor. İşte çocuklar torbaları alıyor. Hoş geldin bey falan. Bu var. Bu ama başka bir aksiyon yok yani.
Tabii tabii o kadar.
<laughs>
Bir de trend vardı o benim kocam diye böyle kocası işte kapıyı açıyor tam girecekken eşi o benim kocam diye şarkı söylüyor. Aa, çok iyi ya. <laughs> Ama anlamamız lazım. Gerçekten anlamamız lazım.
Güzel.
Yani o cenahı mutlaka görmemiz lazım. Bu kadar körleşmek yani kalacak, biraz kalıcı olacak bu ya. Ben bu kadar birbirimizden kopuk, birbirimizi anlamayan cenahların çok hayırlı olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Bakalım.
Bence hiç sıkıntı yok.
Hmm.
Çünkü etki tepki, evren kocaman. Şöyle bir şey var. Şimdi insan kendini doğadaki diğer canlılardan ayrı bir yere konumluyor ya.
Aha.
Biraz belgesel izlediğim zaman bakıyorum işte karıncalar orada bir şey oluyor, pıt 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 oraya gidiyorlar. Hop orada bir ev oluşturuyorlar, yuva yapıyorlar. Oradan işte trafik başlıyor, ekmeği ona bilmem ne. Bir sistem var. Bunu analiz ediyorsun işte aslan geyiğe bakıyor, öbür aslan ona bakıyor, o ona atlıyor, parçalıyor.
Hmm.
O aslan öteki aslana saldırıyor, öbürü sürüyor, kapıyor, götürüyor filan. Paternler belli. Biz kendimizi özel zannediyoruz ya.
Hmm.
Bütün bu konuştuklarımız da bizim paternimiz aslında.
İşte o
Tarihe bakıyorsun, sanat tarihine ya da klasik olay tarihine. Etki tepki, etki tepki. Bir şey yükseliyor, arkasından tam aşağı. Yani hep bir dalgalar var. Bu ayrışma bir dalganın bir yeri ise bunun tam tersi olması için o muazzam, o kolektifin en kolektifi karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum.
ya bana ona çok onunla ilgili de çok kafayı takmıştım bir ara ki bu psikolog Agah, soy ismini unuttum. O da çok bu konuda bayağı bir konuşuyor.
Hı.
Bu hümanizmle başladı bu arada. Hümanizmle beraber insanın üstün varlık olduğuna inandık. Üstün varlık olduğunu inandığın anda zaten dünyayı çok hor görme şeyini de kendine veriyorsun, lüksünü. Ve dünyayı çok hor gördük. Şimdi iklim konuşuyoruz çünkü berbat durumdayız yani.
Dur.
Savaştığımız, kazandığımız savaş bizi öldürüyor gibi görünüyor. Dolayısıyla bu hümanizmle başladı. Hümanizm dünyaya çok şey de hediye etti, yanlış anlaşılmayayım. Ama hümanizm insanın üstün varlık olduğunu Kabul ettiği anda zaten bütün bu başa bela şeyler geldi ki şu anda şuraya getireceğim. Yavaş yavaş neuroscience'ın gelişmesiyle birlikte, beyin biliminin gelişmesiyle birlikte de hiç öyle mükemmel varlıklar olmadığımızı da gördük yani. Beynimiz kusurlarla dolu, bayağı kusurlu varlıklarız. Ama hümanizm o belayı başımıza açtı. Yani biz çok muhteşem varlıklarız. Hatta şunu da söylüyorum, sürekli böyle hayatımız boyunca ne öğretildi bize? Beynimizin %10'unu kullanıyoruz. Bu arada gerçek değil. Beynimizin %100'ünü kullanıyoruz ama orada bile egoya baksana ya. %10'unu kullanıyorum, baksana ne hale geldim.
Tabii beni bir düşün %90'da 80'de <laughs>
Bir düşün %90'da ben bu dünyanın ya neler yapardım. Dünyanın anasını ağlatırdım. Yani orası kesin %10'da bu hale geldiyse dünya. Ama başımıza bu belayı hümanizm açtı. Bu Agah soy ismini unuttum ve sürekli programlarda birlikteyiz. Bunu inşallah seyretmez ama çok ciddi şekilde yani bu konuyla ilgili bazı şeyleri var, söylemleri var ve önemli söylemleri var. Ama hümanizm dünyaya çok şey hediye etti ama dünyanın başını insanlıkta belaya soktu. Çünkü o günden beriye biz üstün varlık, Allah'ın kopyası bilmem nesi vesaire gibi bir dünyalara gittik. Bir sürü dinde vesaire böyle tanımlandık. Böyle tanımlandığımız dünyada da dünyaya istediğimiz gibi davranma şeyinde lüksünü kendimize gördük maalesef. Yani öyle dünyanın şu anda gerçekten anasını ağlatmakla meşgulüz. <laughs> Gibi genç kızı bilmiyorum, takip ediyor musun bu iklimci kızı? Gerçi dün bir konuşma yaptı UN'de.
Ha.
Yani böyle hareketlere ihtiyacımız var. Biraz yapay buldum gerçi son o konuşmasını ama artık bu iş çocuklara kadar indi gibi görünüyor ve iklim başa bela.
Hı hı.
Yani geldiğimiz nokta bu. Yani algoritmalardan gene buraya nasıl geldik bilmiyorum. Sivas'tan UN'e ve
En sevdiğim sohbet tarzıdır da ondan oluyor bunlar.
bilmiyorum ama hümanizm bizi buraya getirdi.
<laughs>
Ve bu arada aslında doğru bir bağlantısı var bu işin. Sen insanlığı bu kadar şeye üst varlığı gibi görürse zaten o zaman algoritmalarında bizi bize yansıtması çok doğal. Çünkü o zaman bireye indirdiğinde de sen birey olarak özelsin zaten.
Tabii yani. Mükemmel hizmeti veriyor bana beni göstererek.
Evet, aynen. Aynen. Çünkü sen dünyadaki tek unique ve özel bir insan olduğun için o zaman ne yapman lazım?
<laughs>
Sadece kendini görmen lazım. Haklısın aslında. Formülün büyük tarafı hümanizm, üstün insan ırkı aşağıya indiğinde üstün bireye doğru iner.
Tabii.
Aynı şeye geliriz. Onun için bu algoritmaların bizi bize gösterdiğinde bir konfor alanı ve bir mutluluk yaratıyor ya bize. Çünkü biz hepimiz özeliz.
Tabii.
Yani dolayısıyla haklısın. Dolayısıyla evet, bir bağlantı var mı? Çok güçlü bir bağlantı var aslında. Hümanizm.
Özellikle
Başımızı hümanizm belaya soktu. Yani.
fizik, elektronik ve neuroscience üzerine çalışmış olan çok yakın bir arkadaşım var. Sohbet ediyoruz. Şimdi ben de konferans veriyorum. Sanat bizim ne işimize yarar diye insanın ne kadar özel olduğunu, bak çok özel bir insansın.
Hı.
Kendini aç, bak merak et, her yer senin için.
Hmm.
Bütün bunlar var ya, bunlar senin için, git keşfet falan diye anlatıyorum. O da çok benzer bir temayı şey diye anlatıyormuş. Değersizsiniz, yoksunuz, hiçbir şeysiniz.
Ya o <laughs>
İkimiz de aynı şeyi anlatıyoruz ama o ben çok değerlisinden anlatıyorum, o çok değersizden. Aslında ikisi de aynı şey.
asla evet, ikisi de aynı uçta olup Brothers in Arms gibi bir şey oluyor. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla aynı şey.
Bunlar bir dairede zaten şey 0 ile 360 birleşiyorlar.
Aynen 0 3 dönüp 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 aynı noktaya geliyorsun.
Ben öyle görüyorum.
O dolayısıyla kendimizi çok özel ve seçilmiş varlıklar gibi görmemek gerekiyor ama hiçbir şey değilsin dedi gibi de görmemek gerekiyor. Evet, insanın tabii ki hayvanlardan üstün bir tarafı var. O da düşünme kabiliyeti ama Dünya da bize ait değil. Yani dünyada yani dünyayı paylaşıyoruz.
Hı hı.
Kohabitantlar var bu dünyada ve onların da bu dünyada bizim kadar hakları var. Orayı da düzeltmemiz lazım gibi geliyor. Yoksa bana insan hiçbir şeyde de demiyorum, öyle bir nihilist tarafında yok, onu da söyleyeyim yani. Var insan tabii ki düşünme kabiliyeti olan tek varlık yani.
Evet, işte o böyle şey, narsiste kaçmayı engelleyen şey, ipi geri çek.
Evet, yani orada bir golden orta bulmamız lazım yani olayı. Onun için böyle bir sürekli kendimizi gördüğümüz şeylerden de çok mutlu olmak lazım. Çok sıkıcı yani.
Bu datayı gönüllü vermemiz kısmında bir tane işte bu yaşlandırma aplikasyonu, yaşlandırma programı bir şeyler falan böyle bir takım anlık eğlenceli ve dünyayı saran bir takım trendler çıkıyor.
Hmm. Hmm.
Ben bunların hepsine paranoyakça yaklaştım böyle. Şimdi beni yaşlandıracak, oraya koyacak, oradan bir tamam ben güleceğim ve sana yollayacağım, sen de güleceksin. Evet. Sonra bu nereye gidiyor falan.
Ama muhteşem bir data toplayan bir sistem var tabii.
Olumlu ya da olumsuz. Ben pek yanaşmadım o tür şeylere. Yanaştığımda olmuştur tarihte muhtemelen.
Kesin o data, bu arada o datayı bu arada hiç komplo teorilere girmeyeceğim ben.
Hı.
O datanın komplo teorisinin dışında kalsam bile o datayı kullanacak bir kapitalist yapı mutlaka var. Yani dolayısıyla var.
Vardır.
Bunu sana ürün satmak için, bilmem ne satmak için vesaire için bunu kullanacak birileri mutlaka olacak.
Tabii.
Ama onun dışında dünyanın tüm resmini çıkartmak anlamında da şeye kadar da gidebiliriz. Ama neden biz hepimiz atladık ve o şeyi, o fotoğrafları yaptırdık en genç ve en yaşlı halimize? Çünkü hepimiz dünyayı daha öngörülebilir halde yaşamak istiyoruz. Dolayısıyla yaşlılığımızın nasıl olacağını öngörmek muhteşem bir konfor alanı.
Görmek istiyorum. Tabii.
Dolayısıyla bu arada bu öngörülebilirlik hastalığı ve ihtiyacını markalarda algoritmalarla tamamlıyorlar. Aslında algoritmaların tek amacı seni daha öngörülebilir hale getirmek.
Hı.
Her bıraktığın izin sonunda aslında nereye bundan sonra gideceksin ve ne yapacaksın kısmını anlamaya çalışıyor markalar. Çünkü dünya için en pahalı tüketici öngörülemez tüketici.
Peki ben datamı değerli hale getiremez miyim? Ben datamı, şimdi bir dakika benim datamdan sen orada güzel para kazanıyorsun, tezgah kuruyorsan o zaman ben datamı sana satabiliyor olmalıyım.
Hı. Şimdi o şey dünyasında, bu blockchain dünyasında oraya kadar gidecek de sistem hala daha oraya gelemedi ama kesin gelecek oraya. Evet, çünkü en değerli şey aslında senin bıraktığın izler günün sonunda. Ama bunu satar mısın satmaz mısın bilmiyorum ama o blockchain dünyasında o bireylerin bireylerle görüştüğü, pardon, iş yaptığı ve aradaki o her şeyi regüle eden sistemin kalktığı bir dünya ütopyasından zaten şu an bahsediliyor ama oraya gelmemiz ne zaman biz görecek miyiz onu bilmiyorum ama oraya gelinecek, orası kesin.
<laughs>
Ve oraya hiçbir zaman gelinmeyecek. Bambaşka bir dünyaya gidecek. Ama aslında o blockchain dünyalarının aslında en nihai hedefi orada hiçbir şekilde bir şirketin dahi olmaması. Yani bir elektrik şirketinin sana elektrik satmaması. Sen günün sonunda binanın tepesine şeyleri koyacaksın. Elektrik panellerini koyacaksın. Binanın daha fazla enerjisi olacak ve sen diğer binayla ticaret yapacaksın ve bireysel bir ticaret, arada bir medium olmayacak.
Evet.
Dolayısıyla o blockchain dünyalarında oraya kadar gidecek ama O ne zaman gelecek oraya? Biz ne zaman datalarımızı satabileceğiz? Ne zaman gerçekten yeniden birey olacağız? Onu işte bilmiyorum yani. Ona biraz daha vakit var. Bir de şey, daha hala şeyi görmedik, tamam, buradaki devrimi görüyoruz. Blockchain geliyor ama onun karşı devriminde ne olacak? Yani hiç düşünüyorum da bu bütün kapitalist sistem ellerini kaldıracak. Hadi buyurun mu diyecek. Yok, onlar daha adımlarını atmadılar.
Evet. Evet, evet.
Bekleyelim, görelim. Onlar karşıt adım ne olacak?
Daha o gelecek.
Daha gelecek o. Yani alın buyurun, bundan sonra biz yokuz. Yani bütün enerji şirketlerini kapatıyoruz. Koca koca elektrik şirketi artık yok. Bütün trade aranızda olacak. Sen artık bir bireysin ve her türlü işlemi yapabilirsin noktasında
<laughs> Ben de yazlıkta balığa gidiyorum ha. <laughs>
<laughs> onlar da diyorlar tamam kapatıyoruz biz bu 35 katlı binayı. Bundan sonra yokuz. Hala adımı görmedik. Onun için emin olmayalım o konuda.
Evet.
Ama adım olacaktır mutlaka. <coughs> Ama sonunda bireyin kendi verisini satabileceği bir duruma gelecektir veya satmayacaktır. Oraya daha bireysel bir dünya mutlaka bir şekilde inecek ama sistem nasıl olacak ben de öngöremiyorum. Biraz şey ütopik buluyorum şimdi blockchain'ciler böyle bir dünya geliyor. Geliyor da karşı taraf adımını atmadı daha, dur. Yani sen milyar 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 dolarlık şirketlerden bahsediyorsun. Hayır biz teslim ettik kendimizi. Hadi buyurun siz bundan sonra böyle takılın <laughs> derler mi o kadar emin değilim. Bakalım.
Sistemi kendileri kurmazlarsa dahil olacaklar.
Bir sistemin içine bir şekilde dahil olacaklar. Bir şekilde dahil. Nasıl dahil olacaklarını daha görmedik. Ama kapitalist sistemin bu kadar kolay el kaldıracağını bu işten emin değilim. Yani göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim davet ettiğin için.
Sohbet harikaydı.
Çok sağ ol.
Tekrar görüşeceğimizi düşünüyorum.
Mutlaka. Davet et, gelirim ben.
Tamam, anlaştık.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.